Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle genel kripto camiasındaki haberleri inceleyeceğiz. Binance'ın yeni delist haberleri var. Bunları da yine incelemeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak Bitcoin'deki ve genel kriptolardaki aslında, e, tabloları bir bakalım dilerseniz. Bitcoin'de son yirmi dört saatte yüzde bir nokta yirmi yedilik yükseliş görü-, görüyoruz. dört yüz beş yüz dolar civarında bir yükseliş var. Bunun yanı sıra hacme baktığımız zaman yüzde kırklık bir hacim artışı söz konusu, on altı milyar dolar seviyesine yükselmiş durumda. Şöyle yedi günlük tabloya baktığımız zaman aslında hala ortalama seviyelerde, e, düşük de diyebileceğimiz seviyelerde ama, e, şöyle baktığımız zaman mesela yirmi altı yirmi yedi milyar dolar seviyeleri var. Bu seviyeler güzel seviyeler, e, Bitcoin için. Şöyle bir aylık tabloya da baktığımız zaman, e, otuzları görüyoruz. Yine çok daha düşük seviyeler olan dokuzları gördük. E, on sekizler, on birler. E, şu anki seviyelerde aslında ortalama diyebileceğimiz seviyeler ama, e, çok daha üst seviyeleri de görmüştük. E, on altı milyar dolar dediğimiz gibi hacim söz konusu. Şöyle CoinMarketCap'teki, e, trendlere de bakacak olursak birinci sırada tabii ki Pepe var. E, sonrasında Cake Coin geliyor. Bunun sonrasında da X V G Coin geliyor. yüzde otuz beşlik Keke'nin, e, yükselişini görüyoruz. Virgin'de yüzde on birlik yükseliş yaşadığını görebiliyoruz. E, şöyle tablolara bir baktığımız zaman aslında, e, U S D T dışında genel Bitcoin'e benzeyen tabloları gözlemleyebiliyoruz. Hafif yukarı eğimli bir şekilde ilerleyiş söz konusu. Şu sıralar zaten kriptoda biraz daha toparlama, e, evreleri olarak gözlemleyebiliriz ki bakacak olursak, e, altmış bir, e, oranına gelmiş durumda. Fear Greed, yani, e, korku açgözlülük, e, indeksinde altmış bire kadar geldiğini görüyoruz. E, fena olmayan seviyeler, yani alım başlayan seviyeler diyebiliriz. Bu da aslında bizler için pozitif bir şey. E, ne çok korku, korku olduğu zaman çünkü satışlarla birlikte düşüşler de geliyor. E, ne de en tepede, en tepede olduğu zaman da işte tekrardan düşecek mi, ilerleyecek mi soru işaretleri oluyor. Şu anda tam aslında toplama seviyeleri gibi görebileceğimiz seviyeler diyebiliriz. E, şimdi dilerseniz Binance'in, e, delist haberleriyle devam edelim. Şöyle aslında bu sayfayı direkt Türkçe'ye, neyse o zaman şuradan çevirelim hemen. Evet, ticaret çiftlerinin kaldırılmasına ilişkin bildirim. Bu genel bir duyurudur. Burada adı geçen ürünler ve hizmetler bölgenizde mevcut olmayabilir. Değerli Binance'liler, e, Binance beş Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle aşağıdaki spot alım satım çiftlerini kaldıracaktır. Neler var burada? Aslında genel olar-, genel olarak Binance U S D paritesinde değişiklikler olduğunu görüyoruz. İlk olarak Power var, e, Q C var. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Q K C diyebileceğimiz var. E, C, e, S C var ve Steam Binance U S D pariteleri var. Yavaş yavaş bu Binance U S D paritelerini, e, azaltıyorlar. Çünkü zaten biliyorsunuz Binance U S D'yi, e, aynı şekilde zaten C Z'nin de açıklaması olmuştu. Gitgide market cap'i düşecek, işte fiyatı belki bu sebeple değişebilir, düşebilir. E, bu şekilde açıklamalarda bulunmuştu. Bunun yerine, e, To, T U S D, e, diyebileceğimiz T U S D'yi kullanmaya daha çok başladılar. Bakalım burada bulabilecek miyiz? E, Toncoin var. True U S D. Evet. Sanırım bu. E, şu anda bunu kullanmaya başladılar. Binance'de şu anda bu daha çok kullanılmaya başladı. Binance işte launchpad'leri vesaire buradan çıkarmaya başladı. E, hani yeni bir Binance U S D diyebiliriz. Binance U S D'yi burada görebilecek miyiz? Ona da bakalım. Evet. Binance U S D de şu anda burada market cap'inin ne kadar düştüğünü görebiliyorsunuz. sekiz milyar seviyelerindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda dört milyar seviyelerine kadar düşmüş. Ee, yine burada da aslında, e, ha-, hem de aynı şekilde hacimde de çok düşüklük var. Yani iki milyarlık bir hacim çok fazla göremedik. Ee, Binance U S D'de geçtiğimiz aylarda bu olayların sonrasında, e, bu, bu seviyelere kadar düşmüş oldu Binance U S D. Dediğim gibi bu pariteleri yavaş yavaş kaldırıyor Binance. En sonunda da artık Binance U S D'yi tamamıyla kaldıracaktır diye düşünüyorum. E, şimdi şurada zaten haberi de görmüşsünüzdür. Muhtemelen CoinMarketCap'te de şurada, e, görebilirsiniz. dokuz trilyonluk, e, bir durum söz konusu. Hemen şurayı da çevirelim. dokuz trilyon dolarlık varlık yöneticisi BlackRock güncellenmiş spot Bitcoin B T C E T F dosyalamasında Coinbase'i S S A muadili olarak gösteriyor. Bu bizler için pozitif bir şey. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde işte S E C'in, e, bazı açıklamaları olmuştu. E, bu büyük şirketlerden, e, yeniden gönderilmesini istemişler. Bu Bitcoin'i E T F olarak kabul etme, e, sebebiyle yeniden dosyalar talep etmişti. E, yeterli bulmamıştı dosyaları. Şimdi ise dokuz trilyonluk bir, e, varlık yönetimine sahip olan BlackRock sonunda kabul edildi diyebiliriz. Coinbase ile işbirliği yaparak Bitcoin'e E T F olarak alacaklar bünyesine. Bizler için tabii ki bu pozitif bir şey. E, bu tür haberlerin artmış olması da yine aynı şekilde, e, ilerleyen süreçte Bitcoin'in ve kriptoların faydasına olacaktır. Bu pozitif haberler sayesinde zaten şu anda bu greed, e, seviyesi altmış bire kadar gelmiş durumda. Fear Greed indeksinde, e, altmış bire kadar yükseldiğini söyleyebiliriz. E, bu pozitif haberler az önce de dediğim gibi arttıkça bu da yükselmeye devam ediyor. Burada da daha detaylı bir şekilde, e, haber, haberi inceleyebiliriz. E, Kırılma e, haber diyelim. Nasdaq BlackRock için yeniden doldurdu. Spot Bitcoin E T F Coinbase E S S A ortağı olarak e, yeniden ele alındı. Zaman meselesi, Bitcoin Spot E T F kesinlikle onaylanacaktır. O oluyor, trilyonlarla şirketler tarafından destekleniyor. Trilyonlara sahip olan, trilyonlarca dolar e, varlık elinde bulunduran şirketlerin e, Bitcoin'i de bünyesine almış olduğunu söyleyebiliriz. Burada da yine bir başka Twitter kullanıcısının paylaşımı var. BlackRock Coinbase'i Spot E T F dosyasına ekliyor. Gelecek boğa burada e, demiş. Gelecek dediği de sanırım boğa piyasası. Yavaş yavaş işte benim de bahsettiğim gibi boğa piyasasına sanki yaklaşıyoruz gibime geliyor. E, Bitcoin'de evet şu sıralar bir duraklama süreci görüyoruz. Ama bunun son dönemeçler olduğunu da söyleyebiliriz. E, ki baktığımız zaman altmış bir açgözlülük seviyesi evet çok güzel. E, bunun yanı sıra işte alımlar devam ediyor. Ee, az önce de bahsettiğimiz gibi S E C evet Binance'e karşı davalar açtı. İşte farklı şirketlere karşı e, Bitcoin'i işte kabul etmedi. İşte dosyaları yeterli değil dedi vesaire, E T F olarak kabul etmedi. E, sonrasında da tabii ki e, bir şekilde bunları kabul etmek zorunda kaldı. Çünkü bu şirketler çok büyük şirketler. Bak, bakacak olursak ellerinde dokuz trilyon dolarlık e, varlık bulundurduğu söyleniyor. Böyle bir insanla da böyle bir şirketle de tabii ki yarışamazsınız. İstersen Amerika ol, istersen Rusya ol, istersen dünyanın en büyük ülkesi ol. Ee, çok fazla e, yarışamazsınız diye düşünüyorum. Ee, Bitcoin'de ve genel kriptolarda da durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Farklı coinlerle ilgili de yine yorumlarımız olacak. Yeni videolar gelecek. Bu sebeple kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, sizlere M E X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M E X C borsasında yirmi U S D T değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Ee, yapmanız gerekenler bizim linkimizde M E X C borsasına kayıt olmak. Sonrasında da yedi gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu yedi gün içerisinde de yapabilirsiniz. K Y C doğrulamasını tamamlamak. Ee, bunu yaptığınız takdirde yirmi U S D T değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. yirmi U S D T'yi kazandıktan sonra eğer on beş bin dolarlık, yani on beş bin U S D T değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz beş M X ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Ee, açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan M E X C borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.